Sen de mi çıkarttın?
Ben eldiven de oradayım.
Burası Kahramanmaraş Türkoğlu Kadıoğlu Çiftliği Mahallesi. Ee, tarhana üreticisiyim. İsmim Ümmet Güngör. Kadıoğlu Tarhana olaraktan geçiyor yerimiz, iş yerimiz. Ee, Bismillah dedik. iki bin yirmi beş yılı tarhana sezonumuzu açmış bulunmaktayız. Ee, bol yoğurtlu, en doğal kekik, en doğal e, dövmeyle burada inşallah tertemiz, organik bir şekilde e, hijyenik bir tarhanayı vatandaşımızın hizmetine sunuyoruz. Yani ağıza, damak tadına yakışır bir tarhana üretiyoruz burada.
Ee, İnşallah hayırlı, uğurlu, verimli bir sezon geçer. Tarhanacılık dediğin zaman ilk akla gelen sabahın çok erken saatlerinde, saat üç buçuk dört gibi hayat başlıyor bize. Ee, sabah saat dört civarında başlarız, pişirmeyle başlarız. Önce pişiririz ve sonra e, soğutmaya alırız. Daha sonra yoğurdunu, kekiğini katarız ve onu eşkimeye alırız. Basırık derdik eskiden, basıra alırdık. Şimdi tabii ki sistem biraz değiştiği için özel kovaları var. Kovalarda bekletiyoruz. Bir gün sonra eşki kıvamına gelmişse e, serime hazır oluyor ve sereriz. Serdikten sonra şu anki hali firiklikten çıktı. Bunu e, çiğden bezlerin üzerine soyma yakarız. Soymayı yaptıktan sonra yirmi dört saat boş şekliyle güneşte tam gıdasını alır, kurur. Kuruduktan sonra pakete girer. Paketten sonra da değerli müşterilerimizin hizmetine sunarız. Yani e, bunun Maraş cips tarhana dediğimiz şey, e, yani bu keyif işi, zevk meselesi. Aynı zamanda hiçbir zaman heder olmayan, aylarca yıllarca depoda beklemesi bekleyen bir doyurucu. Tabii ki, tabii ki çok sağlıklı, doyurucu, tamamen organik yani. Ee, şu anda fiyatlarımız kilogram fiyatı iki yüz elli T L. Ee, satış yerlerimiz de zaten e, eskiden sadece bu Maraş için geçerliydi. Ama şimdi Maraş civarında, yakın illerde, yani Maraş, Antep, Osmaniye, işte e, Hatay, Adana, daha diğer iller, yurt dışı, yani e, mesela Avrupa'daki bütün hemşerilerimiz bunu taşıdılar oralara. Her tarafa şu anda gönderim var. Üretimimiz de çok maşallah. Genellikle Almanya, Berlin'de çok müşterilerimiz var. O tarafa çok gidiyor.